Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar ee, gerçekten ee, Losty e, mekanına, Losty dünyasına iyi ilerlemiştik arkadaşlar. Son birkaç bölüm kalmıştı diye hatırlıyorum. Son bir yedi sekiz bölüm ne kalmıştı? Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş bölüm kalmış, hatta beş bölüm kalmış arkadaşlar, bayağı az kalmış. Hemen arkadaşlar ee, şuradan Zen Garden'a girmek istiyorum. Bölüme girmeden önce şuradan ben e, paralarımı falan hep şeyi alayım abi. Bu boostlarımızı falan alalım. Ondan sonra abi şu şey gelsin bir tane. E, arı gelsin. Arıyla birilerini besleyeyim abi. Aynen öyle. Arıyla birilerini besleyeyim. Gerçi iki tane besleme seçeneğim varmış, onu fark ettim ama şuradan ben bir besleyeyim abi. Kaç dakika? kırk beş dakika. Arkadaşlar ve arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenirseniz like ve kanala servis abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce bazı şeyler söylemek istiyorum size. Ee, bu arada mağazadan belki yeni bir bitki alabiliyoruz ama ee, şuradan belki ne alabiliyoruz abi? Buradan bir şey alamıyoruz. Ee, arkadaşlar ee, canlı yapmayı düşündüm. Dün videoda bildiğinizde canlı yapmayı düşündüğümü söylemiştim. Bu hafta sonu arkadaşlar, yani gelecek hafta sonu arkadaşlar, önümüzdeki pazar günü veya cumartesi günü de olabilir, yüksek ihtimal pazar günüdür diye düşünüyorum. Ee, iyice kesinleştiğinde o hafta sonu ben toplu kısmına paylaşacağım. Canlı yapmayı düşünüyorum. İkincisi e, D T Zone Warfare videosu attım dün arkadaşlar. Bir V S videosu attım. SWAT'lar versus. Kamyon Boss diye. Orada çok garip bir yorum fark ettim arkadaşlar. Ee, bu, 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 bugün arkadaşlar P U B G Mobile Lite gelir yine. Ee, ve arkadaşlar farklı bir oyun çekmeyi düşünüyorum. Ee, arkadaşlar şey demiş ki Stick War Legacy'ye haftaya Griffon'un iki katı ekleniyor demiş. Ben de daha e, cevap gelmedi ama güncelleme mi geliyor dedim. Arkadaşlar Stick War Legacy bilmiyorum ama Griffon iki katı gelecek diye bir şey söyledi. Griffon iki katı ne olabilir? Final boss olabilir de gelecek diyor yani. Güncelleme mi geliyor? Tam anlamadım arkadaşlar ama umarım arkadaşlar güncelleme geliyordur. Böyle sağlam bir adam geliyordur inşallah. Artık yani Stick War Legacy Griffon'a eklenmiş ve bir arkadaşlarımız D T Zone Warfare'nin sürekli adam çağırma versiyonunun çıktığını söyledi, o hilenin, o son sürümün. Sürekli adam çağırabildiğimiz versiyon çıktı ama ben linkini atabilir misin dediğimde cevap vermedi arkadaşlar. İnşallah bu videoyu izler de yorumlara yazar. Şimdi tamam, bu kadar konuşmak yeter. Ee, bunu alalım. En son şöyle bitki özü almıştı. Bu Good Leaf yeri good şey yapıyordu ama çok da gerek yok abi, gerek yok ona. Ee, başka ne alabiliriz arkadaşlar? Başka ne alabiliriz? Güzel soru. Karpuz değil de şunu alacağım. Ee, ay, de, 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 de. Karpuzu aslında varmış. Karpuzu da herkesin kafasına koyabiliriz ama dur sonra şimdilik arkadaşlar, ben bir şey ona ellemeyeceğim. Bunu alayım. Bir daha abi neyi alayım biliyor musunuz? Kozala alayım. Hmm, aynen. Yani. Evet arkadaşlar, bence zaten bunlar şu iki tane şeyle zaten biz bunların içinden geçeriz. <clears throat> e, yüz kırk dokuz bin altı yüz paramız var bu arada. Müzik biraz fazla geliyor abi, şunu kısayım. Her şey full değil mi?
Aynen. Şu an müzik geliyor. Bazen çünkü müziklerde sıkıntı olabiliyor. Mesela müzik duyulmayabiliyor. Müzik gelmeyebiliyor. E, duyulmayabiliyor genelde yani. Müzik kısıyor. Oyunu durdurup tekrar devam ettiğiniz öyle oluyor. Garip şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ha. Birazdan ben bunlara arkadaşlar ya hak saldırısı yapacağım. Abi iki kat hız al. Şuraya bir tane şey koyalım abi, tamam. Abi tamam, bu bölüm kolay ya. üç bayrak zaten normal. Aa bu ne? Allah'ım bir şey geliyor arkadaşlar karşı taraftan. Bir şeyler geliyor. Aman tanrım. Oo ceviz full şey oldu. Ee, nasıl söylerler? Abi nasıl söylerler onu harbiden ya? Kalkan ne oldu ha? Niye söylemediysem onu. Abi şuraya bir mayın bırakayım ben. Aa, en alt kısım. Evet. Tamam abi. Oo bu da. Aa bu şeyleri çekiyor. Abi bir dakika. Bu benim o güneşleri çekiyor çakal. Abi abi cevizi o kozala oraya koyayım ki. Ya birader sen benden uzaklaş, Allah aşkına uzaklaş ya. Aa bir dakika tamam. Biraz zor bir durumdayız ama kolay dedik bölüm arka anasını satayım, ee, zor çıktı da. Tahmin ediyordum öyle bir şey yapacaklarını çakalların. Tamam tamam tamam. Aa kozala. Aa tamam kozalak gitti. O çakal da gitti. Hop o itemedi. O kürekle geri atamadı çakal. O bizimki gitti, çok güzel oldu. Şemsiye lapla geldi abi, ona vur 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 vur. Abi şuraya bir tane ceviz koymak istiyorum. O <clears throat> Allah yok ediyorlar. Oğlum ışık falan fırlatıyor bir de bu dede ha. Abi o şeyimi yemezsen sevinirim. Ha. Anca öldü adam ha. Abi bu dede ışın atıyor bir de benim güneş puanlarımı çekiyor ekstra olarak. Oğlum sen ne ayaksın lan? Bazen var ya gerçekten ne yapacağımı şaşırıyorum. Ben ne yapsam diyorum bazen ya. Abo. Arkadaşlar full artı yapamadık anasını satayım. Her yerden bir adam geliyor, bir şey oluyor. Ceviz attı. Tamam çok güzel abi. Orada ben bir tutayım. Attı abi, çok güzel. Son anda attı. Abi yok et şunları, yok et. Vallahi adını andım, yok et. Oo çok fena. Çok fena arkadaşlar. Çok fena.
Abo bunlar ne oğlum? Ay anasını var ya, her yer, her yerden bir şeyler oluyor. Allah Allah Allah. Ee, bu arada arkadaşlar dün zaten hani bilmeyenler için ee, söyleyeyim ama hani zaten görmüşsünüzdür. P U B G Mobile Lite videosu attım arkadaşlar. Çok uzun bir aradan. Bir veya iki yıl arasından ben baktım ama en son attığım video bir yıl önce gösteriyor ama iki yıla geliyor olabilir o yani. Muhtemelen iki yıla geliyor olabilir. iki bin yirmi üçte zaten iki yıl olur en kötü. Yani iki yıldır arkadaşlar, biz iki yıl diyelim. iki yıldır arkadaşlar neredeyse P U B G Mobile Lite atmıyormuşuz. Atayım dedim, P U B G iki yıllarda P U B G Mobile Lite attım. Hmm, evet güzel arkadaşlar. Bu bölümü kaç dakika sürdü? yedi dakika mı? Bir bölümün yedi dakika sürmesi birazcık fazla ama neyse. Quest komple bir de hızlı çekimde yaptık her şeyi yani, o da var yani. <clears throat> Çok güzel. <clears throat> Ay. Aa, tabii zaten bu günlüklerden artık bize bir şey vermiyor arkadaşlar. Evet güzel. Mis gibi. Aha yine bu şeyler çıktı. Ateş, toprak. Ateş, kaya pardon. Abi bunlarla bir e, oyun oynayacağız demek ki ama bize zaten saldırı şeyleri varmış ki yine ya. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz? Birader burada nasıl bir dizilim kurmamızı istiyor bu? Allah Allah. Olayı tam anlamadım ama e, galiba şöyle bir şey yapabiliriz. Onları bir yavaşlatıp e, şöyle bir saldırı gerçekleştirebiliriz. Garip bir şey yapacağım ama e, bu aptallar ölür ki o zaman bana yaklaşamam. Aynen. Ha. Aynen abi. Garip bir bölüm aslında. Aynen oraya ben bir tane basayım. Ha. Herkesin içinden yine geçtim ben. Şuraya bir tane daha basayım abi. Çok güzel, tamam. Güneş puanları zaten full artı full olduğu için. Oraya ondan koymayayım ya. Dur yanlış yaptık. Abi lütfen geberin. Tamamdır. Altta bir tane şakal hayatta kalmış ama onu e, fark etmedim sanmayın yani. Abi orada bir tane yok etsek iyi olurdu zaten. Oo.
Abi tamam, biz buraya geçeceğiz arkadaşlar. Rahat ya, rahat ol. Hop şöyle bir atalım abi. Bum. Bitti abi, bitti bitti. Hı hı. Normal halde de bitirdik zaten ya. Fena bitirdik yani, iyi oldu. Çadırları yok ettikten sonra zaten hop mis gibi. Çadırı yok etmeye gerek kalmadı zaten. Tamam tamam güzel. Ya aynen arkadaşlar. Ve arkadaşlar kaç dakikada aldık burayı? Buraya bak üç dakikada aldık. Çok iyi. Top da fena abi. Hemen açalım. yüz altı, dört tane kozalak, üç tane bundan ve bayağı da iyi şeyler var ya. İyi yani. En azından hiç yoktan iyidir diyerek devam edelim. Abo Allah'ım, buranın devi geldi işte, buranın devi sıkıntıydı, hatırlıyorum abi. Her yerin devi farklı arkadaşlar. Mesela buzul devlerin buzul bölüm devi beş tane mi? üç tane, üç tane arda arda bebek fırlatabiliyordu. Bir tane değil de üç tane. Bunu alalım. Ee, bunu alalım. Ee, bunu alalım. Bu iyi iş yapıyor. Ceviz alalım. Mayın alalım. Bir de ekstra olarak şuradan ben bir tanesini açıp hmm, yavaşlatmayı alacağım. Hatta yavaşlatmaya upgrade basacağım. Aynen öyle. Upgrade'imizi basalım. Aslında benim bu aralar arkadaşlar canım şeyi çekmek istiyor. Bir de ara tatile girdik ya. Böyle eski oyunları bir de farklı farklı o yemin öyle küçük küçük oyunları çekmek istiyor. Ee, öyle bir güzel şey var. Aslında oraya koymam, yani en dibe koy, koyacaktım ama orada şey olduğu için oradan da yararlanalım dedim. Şu sıfırlıklara koyalım arkadaşlar onu. Şimdiden ki sıfırlıklara koyarak oradan yararlanırız. Oradan mantıklı olur yani. Tamam arkadaşlar, bura rahat gibi, hatta hızlandırabiliriz ama hızlandırdıktan her zaman birkaç saniye sonra bizim e, içimizden geçiyorlar abi genelde. Aynen abi, doğru yere şey koyduk. Abi hızlandırma, hızlandırma, dur dur, hızlandırmayı kes. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Bura alınır gibi.
Abo şey geliyormuş. Onu atamazsın kardeşim. Onu atamazsın. Abi şunları bir geberseydik ya ya. Bunlar ne? Oo! Lan dur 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 lan dur. Öldürdü, öldürdüler bizi. Abo bunlar sıkıntı. Arkadaşlar bunlar ciddi söyleyeyim sıkıntı ha. Abi lazerle falan artık iyice e, haddini aştı bunlar abi. Bak o güneş puanlarını ne yapıyor? Zehirliyor mu abi? Yo bana yine veriyor güneş puanı. Ama var ya seni bak döverim ha. Psikopat adayı ya. Abi lütfen benden uzak durun. Adama bir şey de olmadı. Dev zombi hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar biz birazcık naneyi yedik gibi geliyor ama. Abi geri fırlat onu. Şu an ne yaşanıyor hiçbir fikrim yok abi. İlk, ilk kez bu kadar sapıttı bu psikopatlar. Ulan geberin, geberin lan geberin, geberin. Ya oğlum var ya seni, sana zaten uyuz oldum ya. Sana, sana ayar oldum ben oğlum ya. Sana ayar oldum ya. Geber ya, yan ya, her şeyi ol ya. Bu ne yapıyor? Bu ne kadar saçma bir zombi ya. Ben bu zombi gerçekten saçma buldum arkadaşlar. Arkadan dikeni soksun abi, çok güzel, tamam. Hatta ben sizi şöyle bir... Bum. Kodumunun köpeklerine bak ya. Vallahi bak hiçbir şey de bırakmadım ama aralarında. Ama herkesin ağzına ettiler ya. Çok affedersiniz. Cevizin falan içine ettiler ya. Şöyle bakıyorum da. Ama ağzımız ya, çok affedersiniz de içimizden geçtiler abi bunlar. Nasıl bir şey ya? yirmi dokuzuncu gün bayağı zormuş Lost City'nin yirmi dokuzuncu day'i. Son iki bölüm mü ne kaldı? İlk üç bölüm kalmış olması lazım. otuz ikinci bölümde boss geliyor diye hatırlıyorum. üç bölüm kaldı galiba. Tam bilmiyorum ama.
İşte arkadaşlar eski oyunları falan çekmek istiyorum. Böyle nedense böyle nostalji dönmek istiyorum. Eski oyun çekip ne yapacağım? P U B G Mobile Lite var eski oyunlardan. P U B G Mobile var. P U B G Mobile ama bıraktım. Minecraft var bir. Yani öyle çok da eski oyun derken hani. Ya Angry Birds gerçi var e, eski oyunlar. Renegade Magic var. Angry Birds iki var daha var var da. Squad Legacy de çekmek istiyorum mesela ama bilmiyorum abi. Bakacağız. Duruma göre, şartlara göre bakacağız. Yalnız bu karşıdakiler nasıl psikopat bir şey şu. Peygamber devesi değil abi o ne? O helikopter böceği. Helikopter şey nereden çıktı? Helikopter böceği abi o. Abi şunları bir takalım. Bunu takalım. Bunu takalım. Upgrade'imizi hatta basalım şuna. Ne oluyor upgrade basınca? Recep on dokuz saniyede çıkıyor galiba. Ya da on dokuz saniye sersemletiyor. Space Stall oldu. Özelliği daha etkili oldu galiba. Tam bilmiyorum. Ceviz alalım. Çuval ce, yani ceviz derken mayıla ceviz alalım. Ee, başka da bir şey gerek yok. O dede var mı? Allah'ın belası dede yine. Ama bu bölüm çok zorlu olacak. Bu bölüm çok fena zorlu olacak abi. üç tane şey kullanamayacağız. Ne demek bu abi? altı bölümlük yerde savaşacağız ama olmaz ki ya. Çok zor bölüm olacak. Çok zor bölüm olacak. İnşallah iki bayraklıdır derken arkadaşlar iki bayraklıymış. Ne kadar Ama abi böyle olmaz ki ya. Oho, ama böyle çok insafsız şeyler oluyor ya. Abo ben bunu unuttum. Abo. Abo. Geberiyoruz abo. Abi Allah var ya. Ya çok sıkıntı şeyler olacak burada ya. Hiç görmek istemeyeceğim şeyler olacak. Muhtemelen. Abi ben oradaki elemanları nasıl yeneceğim? Hadi ortadakini yendim diyelim. Hadi. Aa ama o cevizi. Ananın. Ha yo yapamıyordu. Aa vallahi ceviz ya çiçeği koyacağım yere şeyi koydum. Abi yalnız şartım bir türlü ölmedi daha demek elemana. Abi sağlam şöyle bir temizlik yapsak ya. Abi ben ne yapıyorum ya? Çok saçma hareketler yapıyorum ha.
Abi bombaları patlatır mısın? Bombaları bir patlatır mısın? Çok güzel. Abi yok. Yapacağımız hamle bu abi. Ha yapacağımız hamle, bundan anladığı hamle bu abi. Yok olmuyor diğer türlü. Olmuyor yani. Yok abi diğer türlü ne yapayım ben bunlara yani? Ne yapabilirim ki ben bunlara daha fazla? Öldünüz. Öldünüz kardeşim. Öldün birader. Sen arkadan ne sıkıyorsun bana lazer? Bu adam lazerle geliyor artık ya. Yok böyle bir dünya yani. Bu. Ama alan dar olduğunda bunun bombası daha iş yapıyor. Daha net yerlere düşüyor, iyi oluyor. Son kere sana bir tane koysam. Aa, arkadaki çatıra koydum. Ve arkadaşlar son bölümümüzde hallettik abi. Tam D otuzda son olsun arkadaşlar. Arkadaşlar yarınki gelecek videoda ee, yalnız çiçekler ne güzel böyle şey yapıyor. Çiçekler yok, mantarlar mı? İşte koruduğumuz şeyler çok güzel zıplıyor kazandığımız için. Arkadaşlar ben bunları video dışında arkadaşlar bu bir bölüm kal galiba. otuzuncu bölümü geçtik değil mi? otuz birinci bölümü oynadıktan sonra bir bölüm ben video dışında oynadım. Ondan sonra otuz ikinci bölüm zaten boss bölümü olduğu için onu da sizlerle beraber oynarız. Ne dersiniz? Bence öyle güzel olur. Hemen videomuz şeyimiz yüklensin abi. Ee, bölümümüz. Yani tam olarak bundan bahsediyorum abi. Bize bunlar burada bir şey seçtirmeyecek genelde. Yani genelde böyle şeyler olabiliyor zaten. Ee, çıkalım abi, save and exit diyelim var arkadaşlar. Bir dahaki videoda yani yarınki videoda Lost diye bitecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. otuz ikinci bölüm olması lazım yani yine bir bakalım sonra yanlış falan olmasın. Evet çok güzel. Ee, arkadaşlar videomuz burada bu kadar da e, bu videomuz arkadaşlar otuz birinci bölümü kadar geldik. Yani kaçıncı bölümden başladık? yirmi yedinci bölümden itibaren başladık galiba. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ya da yirmi sekizden de başlamış olabilir. O da olabilir, o da olabilir. yirmi dokuz, otuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz falan öyle derken geldik arkadaşlar bir şekilde. Yani yirmi sekizden başlamış olmamız lazım. Ee, ya da yirmi yedi tam bilmiyorum işte oralarda bir şey. Boss bölümüne kadar geldik. Ben video dışında otuz biri oynadım arkadaşlar. Bu uğursuz rakamın bölümünde oynayıp arkadaşlar otuz ikinci bölümünde sizlerle beraber oynayacağız. Arkadaşlar eğer video beğendiyseniz akademi kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.